Eğitim herkes gibi engelliler için de çok önemli. Tek başına ayaklarının üzerine durabilmenin, bağımsızlığın ve toplum içinde var olabilmenin en etkili yollarından biri eğitimden geçiyor. Eğitim sisteminde ise engelliler en dezavantajlı grup. Engelli öğrenci eğitim hayatının her döneminde farklı zorluklarla baş etmek zorunda. Eğitimde Görme Engelliler Derneği Başkanı Oğuzhan Al, halen uygulanmakta olan kaynaştırma eğitiminin eksiklerine dikkat çekti.
Bunun tabii sebebi en baştan geliyor. E, Türkiye'de e, kaynaştırma eğitim dediğimiz, bugün kapsayıcı ve bütünleştirici eğitim diye tanımladığımız, daha önce de kaynaştırma eğitim olarak tanımladığımız bir yöntem uygulanıyor. O da şu: engelli öğrenci görme engelliler okulu yerine evine en yakın okula ve orada bir öğrenci olarak katılıyor derslerine. Diğer akranlarıyla birlikte, herhangi bir akranlarıyla olmayan birlikte ve bunun yanı sıra yine görme engellilerin gittiği körler okulları, özel eğitim okulları yine var. Ama bunların hem sayısı çok daha azaltıldı hem de öğrenci sayısı da azaltıldı. Kaynaştırma ve dediğimiz işte kapsayıcı bütünleştirme yoluyla eğitime daha ön plana tutuluyor. Ama burada şöyle problemler yaşanıyor. Birincisi, en büyük problem, öğrenci okula başlıyor ve bu öğrencinin bir el yazı öğrenmesi lazım. Ama okulda bir el yazı bilen öğretmen yok. Çocuklar ilkokulda bir el yazı öğrenemiyor. Bu eğitim hayatlarını çok fazla etkiliyor, etkileyecek de. Bunu daha yarın daha da iyi göreceğiz.
Engelli öğrencilere sunulan destek eğitimi imkanı çoğu zaman kağıt üzerinde kalıyor.
Bir diğer problem, destek eğitim alma hakları var engelli öğrencilerin. O da şu demek, bireyselleştirilmiş eğitim planı hazırlanıyor engelli öğrenci için. Yani ekstra olarak bir e, derste dahil olamadığı, derste anlayamadığı noktaların bir şekilde e, haftalık belli bir saat olarak öğrencinin tekrar verilmesi anlamına geliyor. Öğrenciler bunu daha çok matematik gibi derslerde kullanmak istiyorlar. Çünkü sınıfta matematik dersini anlamakta bazen güçlük yaşıyorlar. Burada zaman zaman problemler yaşanıyor. Bazı okullar bu destek eğitimi uygulamak istemiyor, uygulayamıyor ya da başka sorunlar yaşanıyor.
Ders anlatımlarında kullanılan kimi ifadeler ve yöntemler görme engelli öğrenciler için başlı başına bir sorun kaynağı.
Bir diğer nokta, görme engelli öğrenci ilkokul, ortaokul, lise fark etmeksizin sınıfta olduğunda öğretmen çoğu zaman tahtaya bağımlı ya da yazmaya bağımlı bir ders anlattığında görmeyen kişi o dersin dışında kalıyor. Özellikle sayısal alanlarda, fen bilgisi, matematik gibi alanlarda. Sadece yazarak ya da mesela sadece işaret zamirleri kullanarak, işte burayı buraya alıyoruz, bunu şunun üstüne yazıyoruz, bunu şuraya kaydırıyoruz gibi şeyler kullandığında görme engelli öğrenci hiçbir şey anlamıyor. Halbuki öğretmen işte beşi ikinin yanına atıyoruz, iki x artı yediyi karşı tarafa eşittirin sağ tarafına geçiriyoruz gibi ifadeler kullanmıyor. Ya da bu anlatım teknikleri de Özellikle görme engellilerin sayısal derslerden uzaklaşmasına sebep oluyor. Daha çok sözel derslere yöneliyorlar e, maalesef.
Yaşanan tek sorunun derslerle ilgili olmadığının altını çizen Oğuzhan Al, okuldaki sosyal yaşamın da gözden kaçırılmaması gerektiğini anlattı.
Yine ilkokul, ortaokul ve lisede zaman zaman e, öğretmenlerin görme engelli öğrencinin ya da herhangi bir engelli öğrencinin sınıfa tam olarak aktif bir şekilde e, sınıfta içermesi gerekiyor. Yani arkadaşlarıyla öğrencinin bir ilişki kurması gerekiyor. Bu ilişki yardım eden edilen ilişkisinden bahsetmiyorum. Yani o öğrenci o sınıfta e, içermeci bir şekilde var olacaksa o sınıfın bir parçası olması lazım. E, sorumluluğu olan diğer öğrenciler gibi nasıl öğrencilere de zaman zaman sorumluluk veriliyor. Yine belki bir arkadaşına destek olduğu ya da onu ona başka bir arkadaşına destek olduğu bir yapıda olması gerekiyor ki e, özellikle ilkokulda yaşanabilecek akran şiddetine daha az maruz kalsınlar. Çünkü maalesef ilkokullarda akran şiddeti çok fazla yaşanıyor ve engelli öğrenciler de en fazla akran şiddetine maruz kalan kesim. Bunu da özellikle psikolojik danışman ve rehberlik öğretmenlerin başta olmak üzere derse giren her öğretmenin gözden kaçırmaması gerekiyor.
Gelişen teknoloji engelli öğrenciler için önemli imkanlar sağladı. Oğuzhan Al, ders kaynaklarının, sunumların, hatta sınavların elektronik formatta hazırlanmasının görme engelli öğrencilerin eğitiminde çok olumlu bir fark yaratacağını söyledi. Eğitim hayatının farklı aşamalarında farklı ihtiyaçların ortaya çıktığını söyleyen Oğuzhan Al, sınavlarda değişik yöntemler kullanılabileceğini anlattı.
Ve tabii ki sınavlar. Sınavlarda da şöyle bir e, durum var. Öğrenciye en uygun sınav yöntemi öğrenciden öğrenciye değişebilir. Engellilerin hepsinin, özellikle görmeyenlerin ihtiyaçları farklı farklı. Yani belli dersler için mesela okuyucuyla girebilir, bir başka öğretmen okuyabilir, öğrenci cevapladığında o yazabilir. Öğrenci bir el biliyorsa işte sorularını okuyup bir el yazdırdıktan sonra o cevapları bir el yazıp geri öğretmenine uygun bir zamanda okuyup onları kağıda geçirip değerlendirilebilir. Kendimden örnek vermek istiyorum biraz somutlaştırmak adına. Ben üniversiteye kadar hep birinin okumasıyla girdim sınava. Yani uygun bir öğretmenimiz okuyordu. Testte ben cevabı söylüyordum. A diyordum, A'yı işaretliyordu. Ben üniversiteye geldiğimde e, ilk sınıfta fark ettim ki ben okuyucuyla sınava giremem. Birine yazdıramam, imkanı yok yani.
Üniversite eğitiminde erişilebilirlik en önemli kavram. Üniversitenin fiziki erişilebilirliğinin yanı sıra akademik kaynaklara erişebilirlik de sağlıklı bir eğitim açısından gerekli.
Fiziki erişilebilirlik dışında üniversite dediğimiz akademik erişilebilirlik de önemli. Çünkü Çok spesifik kaynaklar kullanılıyor. Yani öyle bir bölüm okuyorsunuz ki belki Türkiye'de o bölümü okuyan daha önce herhangi bir görmeyen bir kişi olmamış bile. Her kaynağa da bir el basamayız. Yani bu çok zor. Ama kaynakları elektronik formatta kullanabiliriz. Sınavları az önce bahsettiğim gibi öğrencinin ihtiyaçlarına göre erişilebilir yapılması gerekiyor. Tabii burada şey de çok önemli. Okuduğunuz alanla erişilebilirlik noktaları çok değişiyor. Yani işte bir öğretmenlik okurken, bir sözel bir bölüm okurken ya da hukuk okurken ya da sayısal bambaşka bir bölüm okurken ihtiyaç duyacağınız çok şeyler çok farklı. Öğrenciyle akademisyenin bu konuyu tartışıp en uygun yöntemi bulabilmesi gerekiyor.
Eğitimde Görme Engelliler Derneği Başkanı Oğuzhan Al, erişilebilirliğin tüm alanlara yayılması gerektiğini söyledi.
Üniversitede tabii sadece akademik ve fiziki erişilebilirlik bitmiyor. Bunun dışında sosyal, kültürel hayata erişim var. Topluluklardaki öğren- engelli öğrencinin temsili, öğrenci konseylerinde engelli öğrencinin bulunması gibi üniversitedeki yapılara katılarak işte etkinlik düzenleme, karar alma mekanizmalarına dahil olması gerekiyor.
Görme engelli öğrenciler üniversite eğitimleri sırasında bazı derslerden muaf tutulabiliyor. Oğuzhan Al, bu uygulamanın engelli öğrenciler açısından önemli eksiklere yol açabileceğini dile getirdi.
Zaman zaman üniversitelerde, özellikle edebiyat bölümlerinde görme engelli öğrencileri bazı derslerden muaf tutma eğilimi var. Örneğin Osmanlıca gibi bir dersten e, muaf tutma eğilimi var. Çünkü bu derslerin yapılamayacağını düşünülüyor. Bu ders bu alanda varsa en büyük sebebi demek ki alan içerisinde böyle bir bilgiye ihtiyaç duyacak bu kişi. O yüzden o dersteki kazanımları elde edebileceği yöntemlerin uygulanmasını muaf tutulmasına tercih ediyorum.
Engelli öğrenciler açısından eğitimde en önemli konu başlığı erişilebilirlik. Ders anlatımlarından kaynaklara, sınavlardan okulların fiziki yapısına kadar eğitimin her alanında yeni adımlara ihtiyaç var. Atılacak her adım engellileri eğitim hayatına biraz daha yaklaştıracak.